Evet, şimdi hemen deneyimize geçelim. Bu deneyimizde muzun DNA'sını çıkaracağız. Şimdi hemen muzumuzu soyuyoruz. Muzumuzu soyduk. Bunlar burada dursun. Şimdi ben size malzemelerimizi anlatacağım. Bir tane zipli poşet, kilitli. Ondan sonra deterjan. Daha sonra tuz, su ve kolonya. Ayrıca bir tane de peçete gerekiyor. İçine muzlarımı koyuyorum.
Al, peçete.
Muzlarımı koydum. Ondan sonra bu poşetin kapağını böyle çıt çıt sesi gelene kadar kapatıyorum. Zaten kendisi çok iyi kilitleniyor. Muzu püre haline gelene kadar böyle eziyoruz. Evet, şimdi muzumuz iyice bu şekilde püre haline, vıcıksı bir hale geldi. Bunu böyle ezerken size DNA hakkında bilgi vermek istiyorum. DNA her hücrenin içinde bulunan ipliksi bir yapıdır. Bu DNA'ların farklılığı bizleri farklı yapar. Her şeyin içinde DNA vardır. Her canlının içinde bir DNA vardır. Mesela benim içimde bir DNA var. Benim kılımda, saçımda, her yerimde DNA var. Her hücremde DNA var. Sizde de aynısı, atlarda aynısı, bütün canlılarda aynısı. Muzun içinde de DNA var. İşte bugün de onu çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi muzun ipliksi böyle buraya koyuyoruz.
Şimdi
Şimdi onunla bir işimiz yok. Bir tane bardak aldık. Sonra burada suyumuz, daha demin tanıttığım tuzumuz ve deterjanımız var. Kaan gel. Şimdi bunun içine <clears throat> sudan birazcık koyayım. Ben koyayım.
Tamam.
Şu kadar su koyduk.
Tamam.
Şimdi suyun içine <clears throat> 3 kaşığı deterjan koy.
Tamam.
Hadi.
Bir.
Şöyle yapmak ister misin? Şöyle dök.
Ay. Yedi. Tamam.
Hadi dur, kamerayı kapat.
Ay.
Tamam. Şöyle döküyoruz. Bu kadar yeter.
Peki. Yeter.
Şimdi bunu hafifçe karıştırıyoruz. Üstüne birazcık daha dökeceğiz. Homojen bir karışım haline gelene kadar karıştırıyoruz. Karıştır Kaan.
Tamam, ver kaşığı alayım.
Hadi.
Bunun üstüne de şöyle 1,5 kaşık çay kaşığı tuz ekliyorum. Böyle hazır. Daha demin hazırladığımız muzumuza şey yapıyoruz. Muz püremizin içine bunu çok yavaş bir şekilde içindeki şey köpürmeden, sabun köpürmeden içine koyuyoruz. Hepsini koymamıza gerek yok. Şöyle iyice içine gelsin. Ya, hayır. Şimdi bunu koyduk. Yeteri kadar var. Hatta bizimki biraz fazla bile oldu denebilir. Şimdi bunu böyle zipinden kapatıyoruz ve içinde iyice bu böyle şey böyle bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Tabii bunda yine köpürmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin elinizde süzgeç kağıdı varsa çok daha iyi olur, kahve filtrelerinde olan. Bizde ama olmadığı için biz şöyle iki peçeteyi üst üste geçiriyoruz. İşlemi yapıyorum. Tekrar peçetelerimin üstüne bu karışımımı ekliyorum. Biraz zor bir işlem. Tamam, sanıyorum bu kadar yeter. Sonra bunu böyle içeri doğru katlıyorum. Ve hatta bunu böyle daha iyi durması için bir lastik yardımıyla tutturuyorum. Çok daha rahat duracak. Şimdi bu peçeteden süzülen muz, buradan muz karışımı aşağıya doğru akacak. O da hafif bir DNA'ya çok daha yaklaşmış olacağız bu şekilde. Şöyle iyice ben ekliyorum. Fazla fazla ekleyeceğim. Bunda dikkat etmeniz gereken yer bu muzun hiç süzülmeden aşağı inmemesi. Eğer böyle olursa deneyiniz başarılı olmaz. Bu zaten uzun süre alan bir şey. Çok da böyle şey yapmayın. Bakın çok katıysa mesela birazcık su katın. Ama çok az. Sonra hafifçe karıştırın. Ama asla peçeteyi delecek kıvamda değil. Zaten biz iki peçete üst üste yapıyoruz. Bu da bu süzülme işlemini bayağı uzun sürdürecek.
Bakın damlalar damlamaya başladı. Bu işlem biraz uzun sürecek. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar. Bunun böyle süzülmesi gerekiyor. Hatta ben şöyle peçeteye birazcık zarar vereceğim daha hızlı süzülsün diye. Şimdi 15 dakika sonra bu süzülmüş haliyle deneyimize devam edeceğiz. Şimdi bu şeyimizi iyice süzdük, karışımımızı. Zaten çok uzun sürüyor süzmesi. Bayağı biz bir yarım saat falan bekledik ki onda bile bu kadar oldu. Şimdi eldivenlerimizi takalım. Bu süzdüğümüz karışımı buradan çıkarıyoruz. Bununla bir işimiz yok. Artık atabiliriz.
Atalım.
Şimdi gördüğünüz muz. Şöyle süzdüğümüzde bu oldu. Şimdi en önemli yere geliyoruz. Bir tane kolonyanızın olması gerekiyor. Alkol oranı ne kadar yüksek o kadar iyi. Saf alkolle de yapabilirsiniz, etil alkolle. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Kolonya bunun üstüne direkt olarak bu şekilde temas etmeyecek. Buradan böyle şey yaparak böyle direkt şapır şapır üstüne gelmeyecek. Şu şekilde yandan yavaş yavaş gelecek ki köpürme, herhangi başka durumlar olmayacak. Tamam. Biraz dursun. Bakın üstünde görebilecek misiniz? Çok küçük beyazlık oluştu. Bu beyazlık aslında muzun DNA'sı. Şu an göstereyim, daha iyi olur. Üstüne birazcık daha alkol koyuyor, kolonya koyuyorum. Tamam. Şimdi kolonyamın kapağını alıyorum. Çok fazla. Şimdi bu karışımımızın üstünde siz de görebildiğiniz gibi beyaz bir tortu oluştu. Yakınlaştırırsam daha net olacaktır. Biraz dursun. Bakın üstünde görebilecek misiniz? Çok küçük beyazlık oluştu. Bu beyazlık aslında muzun DNA'sı. Şu an gözükmüyor. Şöyle göstereyim, daha iyi olur. Üstüne birazcık daha alkol koyuyor, kolonya koyuyorum.
Eldivenden gözükmüyor.
Tamam. Şimdi kolonyamın kapağını alıyorum. Çok üstünde böyle sümüksü kıvamda şeyler oluştu. Gözüküyor mu? Mesela yakaladım bir tanesini.
Gölgedir.
Bakın bu muzun bir DNA ipliği.
Uzaktan koy biraz.
Böyle göstereyim. Bu muzun bir DNA ipliği, sümüksü kıvamda.
Görünüyor.
Mesela bir tane daha yakaladım. Şöyle ateşimin, metal çubuğumun şöyle.
Üstünde.
Evet, bugün burada bir şey yaptık. Muzun DNA'sını çıkardık. Bu meyveyi siz istediğiniz meyve yapabilirsiniz. Kivi olur, çilek olur. Böyle ama hızlı ezebileceğiniz bir şeyler olmalı. Şimdi buradan anladık ki
Muzun DNA'sını çıkarabiliyoruz. Siz bu çıkardığımız DNA'yı mikroskoba koyup inceleyebilirsiniz. Zaten bu DNA'yı çıkardığımız görüntünün hemen yanlarına bir yerlerine DNA, normal DNA görüntüsünü koyarız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.